Merhaba kıymetli dostlarım. 26. bölüm 4. kısmımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız 3. kısımda size CIA'nin iki ana operasyonel biriminden bahsetmiştim. Birincisi Political Action Group, ikincisi de operasyonel grup olan Special Operation Group. Bu iki ana grubun yapmış olduğu işler aslında dünyasal işler. Dünyasaldan kasıt CIA'nin diğer dünya devletleriyle ilgili olarak yapmış olduğu faaliyetlerle ilgili. Peki bizim konumuzla ilgili bir birim yok mu? Yani UFO'lardan bahsediyorum. Yeni terminolojiyle UAP'lar. Bunlarla ilgili birim yok mu? Böyle bir durumda CIA nasıl müdahale ediyor? Tabii ki var. Şimdi gelin onu dinleyin benden. Kıymetli dostlarım, OGA, kısa ismi OGA olan OGA. Evet, diğer devlet kurumu anlamına gelir OGA. Birleşik Devletler'in hükümet ve askeri terminolojisinde özellikle belirli bir bölgedeki operasyonlar açıkça gizli olduğunda Merkezi İstihbarat Teşkilatı'ndan eufemistik bir şekilde bahsetmek için kullanılan bir terimdir OGA. Diğer devlet kurumu. Ne olduğu belli değil. Örneğin bir CIA ajanı dost bir askeri birime, askeriyenin görev yapan, operasyona gidecek olan bir birimine yerleştirilmiş. O da görevli olarak. Ajan kendi gizliliğini koruyarak kökenleriyle, yani teşkilatıyla, CIA ile övünecek herhangi bir kelime sarf etmeden kendini OGA olarak tanıtır. Yani siz kimsiniz? Ben başka bir devlet kurumundan, diğer bir devlet kurumundan geliyorum. Yani bu tabii ki 3 aşağı 5 yukarı tahmin edilir ama kimse net bir şekilde bir sıfat koyamaz. Bu CIA ajanı diyemez. Belki başka bir birim, belki başka bir birim. Kendini bu şekilde saklar. Eskiden Türkiye'de de Milli İstihbarat Teşkilatı mensupları kendisini takdim ederken bir devlet kurumunda bir görev yaparken, bir resmi bir görevde başbakanlıkta çalışıyorum derlerdi. Bu da bunun gibi bir şey. Gizli servis terimi aslında karıştırılan bir kavramdır. Gizli servis Amerikan başkanını koruyan ekiptir. Oradaki kurumdur. CIA'nin başka bir jargondaki ismi şirkettir, ajanstır. Peki OGA bir birim mi yoksa terim mi? Aslında terim. Bazı Enerji Bakanlığı ya da başka birimlerde de bu tarz kısımlar var. Ama diğer devlet kurumu tabiri tamamen CIA'ye angaje edilmiş bir kavram. Evet kıymetli dostlarım, işin bizim konumuzu ilgilendiren tarafına gelirsek, CIA'nin Bilim ve Teknoloji Müdürlüğü'ne bağlı olan bir birimi var. Bu birim Küresel Erişim Ofisi ve bu ofis OGA olarak da tanınıyor. Teşkilat içerisinde de ya da teşkilat dışında da az evvel anlattığım gibi örneğin bir hava kuvvetleriyle operasyona gitti. CIA personeli olarak kendini tanıtmıyor. Diğer başka bir devlet kurumu. Ve teşkilat içerisinde de kendi içinde de gizli. Bu birim ne iş yapar? Küresel Erişim Ofisi kıymetli dostlarım, dünyanın herhangi bir yerinde düşmüş, ele geçirilmiş herhangi bir UFO tespit edildiğinde sadece peki UFO mu? Başka bir şey olamaz mı? Tabii ki. Olağanüstü paranormal herhangi bir şey ele geçirildiğinde, bulunduğunda bu ofis devreye girip onu oradan almaya çalışıyor ve alıyor. Ama parayla satın alıyor, ama siyasi güçten, ama şantajdan, tehditten ya da gizli bir askeri operasyon yaparak. Ve şu ana kadar Küresel Erişim Ofisi'nin dünyanın dört bir yanında 9 adet düşmüş UFO'yu ele geçirip Amerika'ya getirdiği iddia ediliyor. Evet kıymetli dostlarım. Peki az evvel söylediğim gibi sadece UFO mu? Örneğin Afganistan'da Kandahar'da bir piyade birliğini öldürdüğü iddia edilen bir devle alakalı olarak daha sonra SEAL timlerinin bu devle çatışmaya girmesi neticesinde devi öldürüp uçakla Amerika'ya getirmeleri konusu da bununla ilgili bir konudur. Tabii ki bu da bir iddia. Böyle bir dev var mıdır yok mudur? Ancak aklınıza gelebilecek her türlü spesifik, paranormal veya dünya dışı materyal benzeri konularda dünyanın neresinde olursa olsun bunları alıp getirmekle görevli bir birim bu birim. 1967'de Güney Afrika'ya düşen UFO'yu da alıp getirme konusu bu konuyla alakalı. Bu ofisin görevleri arasında kaybolan nükleer silahları ya da düşen uyduları kurtarıp geri getirmek dahi var. Hatta demin bahsettiğim 9 UFO enkazının ikisinin oldukça sağlam olarak ele geçirildiği iddia ediliyor. Ve asıl bomba konu ise bu birimin elinde gizlenmiş UFO'ları tespit edebilen bir sistem var. İddia bu yönde. Düşman hatlarının gerisindeki bölgeler de dahil olmak üzere kısıtlı alanları geçmesini sağlayan gizli küresel bir erişim sağlama konusunda da uzman bu birim. OGA olarak da bilinen bu küresel erişim ofisi ilginçtir. Ofisin şefi, yardımcısı teşkilatın en üst düzey yetkilileri arasında yer alıyor. CIA'nin 56 departmanından biri olarak tanımlanan bu birimin normal şartlarda fiziksel olarak materyalleri geri getirmesi, dünyanın herhangi bir tarafından alması, getirmesinin yetkisi orduya ait. Ama ordunun sıkı kayıt tutma gerekliliği, şahitlerin oldukça çok sayıda olabilme ihtimali ordunun hiyerarşisi içerisinde İşte bunlar yüzünden askeri gözetim altında tutulmuyor ya da askerin bu yetkisi bypass ediliyor ve direkt özel mülkiyete aktarılıyor. Yani CIA'nin kendi mülkiyetine. Daha doğrusu OGA'ya, yani Küresel Erişim Ofisi'ne. Ve bu ofis nükleer uzmanlarla ve SEAL timleriyle çalışıyor. Şunu sorabilirsiniz. Neden SEAL timleri? Neden Yeşil Bereliler değil? Zaten kendilerinin SOG yani Special Operation Group dediğimiz çok elit birimi var. Bunu niye kullanmıyorlar? O konu o kısımda, geçtiğimiz kısımda anlatmıştım onların görevleriyle alakalı. SEAL timlerinin bu birimde kullanılmasının nedeni bu tür yapılan operasyonlar deniz aşırı ülkelerde olduğu için ekseriyetiyle dünyanın herhangi bir yerinde olduğu için bu işlere uygun en iyi birimler SEAL 6 timleri, dev grubu olarak bilinen ve Delta kuvvetleri. Bunları kullanıyorlar. Ve 2003 yılında kuruluyor bu birim. Yani çok eski değil. Birimin kurulmasına ön ayak olan, yardımcı olan kişi ise Doug Wolf. Şimdi burada ilginç bir nokta var kıymetli dostlarım. Örneğin herhangi bir ülkede bir düşen UFO enkazı buldunuz. Bu birim gidiyor. Bunu alacak. Sizce nasıl geri getiriyor? Ordunun kanalıyla mı? Hayır. Eğer gizli bir operasyonsa o malzeme, materyal kaçırılacaksa ordu kanalıyla. Ama bir şekilde o karşı devletten elde edilmişse ama para karşılığı ama başka nedenlerle elde edilmişse işte bu sefer ilginç bir şey oluyor. Böyle bir durumda bu malzemeyi geri getirme yetkisi kime veriliyor biliyor musunuz? Özel havacılık ve savunma yüklenicilerine, yani tröst durumunda olan firmalara. Ticari sır kapsamında olduğu için bunları koruma altına almak mevzuat olarak daha kolay. Bu firmalar kim diye soracak olursanız videolarımızda anlatmıştım. Northrop Grumman'dan Lockheed Martin'e, Boeing'den General Diamonds'a ya da McDonnell Douglas'a, bunun gibi pek çok büyük firmalara teslim ediliyor. Tabii ki diğer devlet kurumunun gözetiminde, onun amirliğinde. Peki kıymetli dostlarım, bu ofisin bağlı olduğu Bilim ve Teknoloji Müdürlüğü ne? Ne zaman kuruldu? Nasıl oldu? İşte burası ilginç. Aslında bu Bilim ve Teknoloji Müdürlüğü'nün kuruluşu İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesinden sonra ilk hidrojen bombası denemeleri, Sovyetlerin ve Birleşik Devletler'in ilk hidrojen bombası denemelerinden sonra başlıyor. Değişik atılımlar, değişik girişimler oluyor. Ancak en son Eisenhower ve Kennedy'nin girişimleriyle 1963 yılında Bilim ve Teknoloji Müdürlüğü kuruluyor. Ve bu adamlar için, burada çalışanlar için kullanılan ilginç bir terim var. Langley büyücüleri. Öyle ki uyguladıkları, kullandıkları sistemler Buldukları konular gerçekten çok ilginç. Lityum, iyodin piller, tıbbi görüntüleme işlem teknikleri, Google Earth dahil pek çok konuda yeni atılımlar, yeni teknolojik gelişimler sağlıyorlar. 1960'ların 70'lerin zamanı itibariyle baktığımızda bunlar gerçekten çok fütüristik, büyük atılımlı konular. Ama 1974'te asıl ilginç bir olay yaşanıyor. Ancak 74'teki bu olayın, bu hikayenin başlangıcı 1968'e dayanıyor. 1968 yılında 3 adet SSN-4 nükleer başlıklı balistik füze taşıyan Sovyet Golf 2 sınıfı K-129 denizaltısının Rusya'nın Kamçatka Yarımadası'ndaki Petropavlovski deniz üssünden Hawaii'nin kuzeydoğusundaki Pasifik Okyanusu'ndaki barış zamanı devriye istasyonuna gitmek üzere yola çıkmasıyla başlıyor olay. Limandan ayrıldıktan kısa bir süre sonra denizaltı ve tüm mürettebatı kayboluyor, haber alınamıyor. Sovyetler kapsamlı arama çalışmalarından vazgeçtikten sonra Birleşik Devletler denizaltıyı Hawaii'nin yaklaşık 1800 mil kuzeybatısında 16.500 fit derinlikte okyanus tabanında buluyor. Denizaltı kurtarılsa elde edilecek Sovyet stratejik yetenekleri hakkındaki istihbaratın muazzam değerini fark eden CIA, Savunma Bakanlığı'nın desteğiyle böyle bir kurtarma çabasına öncülük etmeyi kabul ediyor. Langley'in büyücüleri devreye giriyorlar ve 1750 ton ağırlığında 40 metre uzunluğundaki enkaz halindeki denizaltının devasa bölümünü 3 milden daha aşağıdaki okyanus uçurumundan tamamen gizlilik içerisinde çıkarmak için plan yapıyorlar. Bu işin zorluğu şu şekilde ifade ediliyor kıymetli dostlarım. Empire State binasının tepesinde olduğunuzu hayal edin. 2,5 metre genişliğinde ve 2,5 metre çapında bir makaraya dolanmış olan bir çelik halat ve ucunda bir kanca var. Göreviniz bu kancayı aşağıya caddeye kadar indirmek ve orada altın dolu bir arabayı yakalamak ve binanın tepesine kaldırmak. İşin zorluğunu ifade edebilmek için örneklendirme bu. Ve Azorian projesine start veriliyor. Bu iş son derece sessiz ve gizlilik içerisinde yapılmalı. Öyle ki bu işi kamufle edebilmek için bir maden, su altında maden arıyoruz diye bir gemi gönderiyorlar. Ancak geminin altında denizaltıyı çıkarmakla ilgili olarak devasa kancalar ve ekipmanlar var. Kıymetli dostlarım, Azorian projesiyle ilgili internetten yeteri kadar bilgi bulabilirsiniz, okuyabilirsiniz, araştırabilirsiniz. O yüzden bu konuya daha fazla girmek istemiyorum. İnsanların kendilerini yetersiz gördükleri düşüncesi CIA açısından bir memnuniyettir. Çünkü gerçekte hiçbir zaman öyle değildir. Bu da Kamufle etmenin, kendini saklamanın en güzel yollarından bir tanesidir. Örneğin yapılan eleştirilerde, CIA'yı yerden yere vuran eleştirilerde ya da CIA'nin zaaflarını anlatan bütün makaleler, bütün konular, bütün açıklamalar CIA'nin hoşuna gider. Böylelikle sır saklanır. Meşhur CIA direktörlerinden William Casey'nin şu sözüyle bu bölümü sonlandırıyorum kıymetli dostlarım. Amerikan halkının inandığı her şeyin yanlış olduğu ortaya çıktığında programımızın tamamlandığını anlayacağız. Kıymetli dostlarım, bu videomuzda CIA dosyasını kapatıyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Hepinize esen kalın diyorum. Yeni bir içerikle, yeni bir videoyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Herhangi bir aksilik çıkmazsa bu hafta sonuna doğru reklamını da yaparız. Kıymetli dostum Ufo Hunter Erkan Sevimli ile bir canlı yayınımız olacak son güncel gelişmeler üzerine. Son olarak ifade etmek istediğim bir husus var kıymetli dostlarım. Geçtiğimiz canlı yayında da bunu belirtmiştim. Biliyorsunuz ben herhangi bir abonelik için sürekli matbu aynı kelimeleri kullanmayı sevmiyorum. Ancak bildirim zilini açarsanız takip eden izleyicilerimiz, takipçilerimiz, abonelerimiz lütfen bildirim zilini açsınlar. Yeni video geldiğinde bu şekilde haberleri olsun. Yoksa burada bir mağduriyet yaşanıyor. Onun haricinde videoyu paylaşırsanız, videolarımı paylaşırsanız en azından bu konuların daha fazla kitlelere yayılmasını sağlayabiliriz. Bu şekilde desteğiniz olursa sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Esen kalın.